Anne anlatıyorum. Benim de sevdiğim çocuk vardı, ona diyeceğim, bir de sınıfın gıcık kızı vardı. O da sağ olsun benim sevdiğim çocukla biz sınıf başkanıydık, ona sormuşlardı sevdiğin biri var mı diye. Var demişti, sonra ne diye sorunca demişti, yani ismimi söylemişti. Ben var gibi bene sanıyorum, herkes bana bakınca başka demişti, anlık zor olmuştum. Sonra sınıftan biri bene o iyi tanıyorum deyince şaka bu Ela demişti. Sonra sınıfın gıcık kızı yani geldi benim kulağıma sen onu seviyor musun diye sordu. Sıra bana evet deyince gitti hemen yetiştirdi sevdiğim çocuğa, o an bayılacak gibiydim sevdiğim çocuğa söyleyince. Bana onu arkadaş olarak seviyorum demişti, ondan sonra çok üzülmüştüm, gıcık kız da o sana aşık deyince bana söyle dedim. Siz ondan mı bahsediyordunuz dedim, bana onu ark olarak seviyorum dedimse anlık zor olmuştu, sevdiğim çocuk da ona bağırmıştı. Niye yalan söylüyorsun, kız senin yüzünden sınıfa rezil oldu demişti. Sonra sınıfın gıcık kızı yanıma gelip şöyle dedi, senin yüzünden öldü seni seleke şey. PT2.